Herkese merhabalar. Türkan Yellowstone kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün hızlıca kilo vermemizi sağlayacak, aynı zamanda yağ ve toksin atılmasında oldukça etkili, göbek, bel ve basen çevresindeki simit bölgesi dediğimiz yağlara hedef alan mükemmel etkide bağırsaklarımızı hızlı bir şekilde çalıştıracak, bağışıklık sistemimizde maksimum seviyeye çıkartacak olan mükemmel bir detoks tarifimiz. Bunun için şöyle bir tutam maydanozumu güzelce yıkadım. Sirkeli suda bekletip tekrar ardından bir kere daha yıkayın. Saplarıyla birlikte koyun ve 2 adet yeşil sivri biber ve bir limonumun yarısı. Limonun kabuklarını güzelce yıkadım. Kabuklarıyla birlikte rondomun içerisine ekliyorum. Ve içerisine bir şişede maden suyu ekliyoruz. Ve bunları rondomuzdan geçirip güzelce süzeceğiz. Peki bunu nasıl tüketiyoruz? Bunu iftardan sonra yatmadan 1-2 saat evvel bu şekilde içtiğimiz zaman da muhteşem bir biçimde ödem attığını, toksin attığını, bağırsaklardaki bakterilerin tamamıyla yok olduğunu, sindirimizin, sistemimizin sağlıklı çalıştığını ve midemizin rahatladığını hissedeceğimiz mükemmel bir içecek oluyor. Aynı zamanda diyet ve spor yapmamıza da gerek kalmayacak muhteşem etkileri olan, sağlığımız açısından da oldukça yararlı bu mineralli C vitamini yüksek olan muhteşem içeceği hepinize tavsiye ediyorum. Bunu bu şekilde düzenli olarak 2 hafta boyunca kullandığınız zaman da hızlıca kilo verdiğinizi gözlemleyeceksiniz ve aynı zamanda da kendinizi daha enerjik ve dinç hissedeceksiniz. Şimdi bunu bu şekilde posalarını ayırıp güzel bir süzüyoruz ve posalarını da ziyan etmiyoruz. Bu arada güzelliğine düşkün olan herkes cildinde kırışıkları, lekeleri, cilt sarkmaları, hızlı zayıflamalarda verilen kilo kayıplarından sonra oluşan cilt sarkmalarını, cilt çatlaklarını giderici mükemmel bir tarif hazırlayacağız şimdi bununla birlikte de. Evet, içeceğimiz bu şekilde hazır ve tadı da enfes. Bu arada posaları atmamıştık. Bunları bir buz küplerinin içerisine yerleştiriyoruz. Düzgün ve dikkatli bir biçimde. Daha sonrasında üzerine dilerseniz maden suyu, dilerseniz gül suyu ya da dilerseniz havuç rendeleyip havucun suyunu da ekleyebilirsiniz. Bu şekilde bunları koyduktan sonrasında dilerseniz bir iki tane de boş kalan yerlere süt döküp bu şekilde buzluğumuza kaldırıyoruz. Ve bunlar donduğu zaman da Sabahları kalkıp yüzümüzü yıkadıktan sonra cildimize gezdirdiğimizde, tabii buz kalıbını çıkarttığımız zaman ilk 1-2 dakika bekliyoruz ki ilk soğuğu ve o buharlı cildi yakıcı etkisi geçmesi açısından. Daha sonrasında cildimizde, göz çevremize dahil olmak üzere tabii ki bu malzemelerle hazırlanan mükemmel derecede lekelerden kurtulduğunuzu ve ciltlerinizin, lekelerinizin tamamıyla gittiğini göreceğiniz harika bir tarif oluyor. Bu hazırlamış olduğum tarifi aynı zamanda maskelerin öncesi ve sonrasında da kullanmanız çok daha faydalı olacak. Şimdi ben bunun üzerine olmazsa olmazım gül suyum. Her seferinde söylüyorum sizlere, cildinizi temizlediğiniz zaman maske öncesi lütfen gül suyuyla tonikleyin ve ardından da tekrar gül suyu ile tonikleyin şeklinde. Gül suyunun da cildimiz için inanılmaz faydaları var. Cildimizi pürüzsüzleştirici, gözenekleri büzüştürücü, sıkılaştırıcı etkide. Daha genç ve sağlıklı bir tene kavuşmamız, kusursuz bir tene kavuşmamızda mükemmel etkileri olacak. Aynı zamanda gözaltı morlukları, gözaltı kırışıklıkları, koyu halkalar, bütün bunların da hepsini giderecek. Bu şekilde bunu maskelerin öncesi ve sonrası uygulamanızı sizlere tavsiye ediyorum ve doğal parlaklık da katacak cildimize aynı zamanda. Evet, bunun bir de donduktan sonra uygulanışını da hemen sizlere aktarıyor olacağım. Mükemmel etkileri hep birlikte göreceğiz. Evet, dondu bu şekilde. Çıkartıyorum. Bir gün birini, bir gün birini ya da sabahleyin bir tanesini, akşam bir tanesini alıp o şekilde kullanabilirsiniz. Limon kabuğu var içerisinde biliyorsunuz, maydanoz var, yeşil biber var, maden suyu var, bir de gül suyu da ekledik. Bununla birlikte muhteşem bir etki edecek bizim cildimizde. Ellerinize, vücudunuza da uygulayabilirsiniz bunu aynı zamanda duşa girdiğiniz esnada. Selülitlere karşı da oldukça etkili. İç bacak yağlarının olduğu yerler, karın bölgesindeki çatlaklar, selülitler, kol sarkmaları, bütün bunlara hepsine etki ediyor. Süt olanı da biliyorsunuz Kleopatra bile süt ile süt banyosu yaparmış. Bunu da yine cildinize duş öncesi uygulayın ve ondan sonra da duşunuzu güzelce bir alın. Aradaki farkı kısa sürede göreceksiniz. Evet, benim tarifim bugünlük bu kadar. Her tarifimde söylediğim gibi kronik rahatsızlığınız, herhangi bir rahatsızlığınız varsa, malzemelerden birine hassasiyetiniz varsa kullanmayınız. Tarifimi sevdiklerinizle paylaşın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.